Aren Haber'den hepinize merhabalar. C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan gizli bir anket sonucu bana geldi dedi. Erdoğan oy oranına ilişkin iddialarda bulundu. C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan Karar T V'de Elif Çakır'ın ve Yıldıray Uğur'un sorularını yanıtladı. Tuncay Özkan, dün bir firmanın yaptırdığı gizli bir anket bana geldi ve Erdoğan'ın oyu yüzde yirmi altı gözüküyordu. Bazı direnç noktaları vardı. yirmi dokuzda direniyordu. Ancak bugün ham haliyle bile yüzde yirmi altı görünüyor iddiasında bulunurken neyin değişmesi gerektiğine karar veren bir halkın önüne makul bir insan çıktığında zaten çift kalem açı yeni çıkan oyuncu kazanır ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.